on ikinci yüzyılın meşhur Sufi alimi İmam Gazali rahimehullah, Eyyuhel Veled, Gençliğe Öğütler adlı meşhur eserinde şöyle der. Ey oğul! Bil ki cehalet hastalığı dört kısımdır. Bunlardan sadece biri tedavi edilebilir, diğerlerinin tedavisi ise mümkün değildir. Tedavi edilemeyenler şunlardır. Birincisi, soru ve itirazları haset ve öfkeden kaynaklanan kimsedir. Sen ona en güzel cevapları versen, izah etsen de öfkesi, kini ve düşmanlığı daha da artar. Bu durumda en doğru yol bu kişinin sorularına cevap vermekle uğraşmamaktır. Denilmiştir ki bütün düşmanlıkların ortadan kaldırılma ihtimali vardır. Fakat hasedinden dolayı düşmanlık edenin düşmanlığı yok olmaz. Sana düşen bu gibi kimselerden yüz çevirmen ve onları hastalıklarıyla baş başa bırakmandır. Bu konuda Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Artık sen bizim zikrimize sırt çeviren ve dünya hayatından başka bir şey istemeyen kimselerden yüz çevir. Necm yirmi dokuz. Haset edenler konuşmaları ve yaptıklarıyla biriktirmiş oldukları güzel amellerini yakıp yok ederler. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam bu hususta şöyle buyurmuştur. Ateşin odunu yakıp kül ettiği gibi haset de yapılan iyilikleri öylece yakar. Ebu Davud, Edep beş yüz yirmi beş. İkincisi, cehaleti ahmaklığından kaynaklanan kimsedir. Böyle kimsenin hastalığı da tedavi kabul etmez. Bu kimseler hakkında Hazreti İsa aleyhisselam şöyle demiştir. Ben Allah Teala'nın izniyle ölüleri diriltmekte zorluk çekmedim. Fakat ahmakları tedavi etmekten aciz kaldım. Bu gibi kişiler azıcık ilimle meşgul olup akli ve nakli ilimlerden bir şeyler öğrendikten sonra ömrünün tamamını ilim öğrenmek ve öğretmekle geçiren büyük alimlere ahmakça sorular sorar ve itiraz ederler. Bunlar bir şey bilmezler. Aynı zamanda kendilerinin bilmediği meseleleri büyük alimlerin de bilmediğini zannederler.
Bu kadarcık hakikati bilmekten aciz olanın soruları elbette ahmaklığından kaynaklanır. Bunların sorularıyla meşgul olmamak gerekir. Üçüncüsü, bir kişi gerçeği bulmak için danışıyor. Büyüklerin sözlerinden anlayamadıklarını kendi anlayışındaki kusurdan sayıyor. Sorularını istifade etmek için soruyor. Yani iyi niyetli. Fakat anlayışı ve zekası kıt biri. Hakikati bir türlü idrak edemiyor. Böyle kişinin sorusuna cevap vermekle meşgul olmak da gerekmez. Bu konuda Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Biz peygamberler topluluğu insanların anlayışlarına göre konuşmakla emrolunduk. Tedavi edilebilen dördüncüsü ise basit cehalet hastalığıdır. Böyle kişi gerçeği öğrenmek için danışan, akıllı ve anlayışlı birisidir. Haset, öfke, şehvet ve makam sevdasına mağlup değildir. Doğru yolu aramaktadır. Soru ve itirazları inkar, inat ve imtihan olsun diye değildir. İşte bu kimsenin hastalığı tedavi edilebilir. Onun sorularıyla meşgul olmak caiz, hatta vaciptir.